Arkadaşlar bugün sizlerle Fortnite nasıl indireceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar Google'a gelin, tamamen virüsüz. Sadece şey yapın arkadaşlar, yeter. Em, bekleyin bir dakika. Sadece Google'unuzun oturumunun açık olması lazım. Em, arkadaşlar Google'a Fortnite yazıyoruz. Sonra aralık U P yazıyoruz. Bu kadar. Ya yanlış oldu. Ve arkadaşlar bakın U P yazdığınızda böyle bir şey çıkıyor. Buna tıklayın. Sonra bakın burada Last Game Race değil. İnşallah doğru okumuşumdur. Ee, sonra arkadaşlar aşağı indirdiğinizde indirmek butonu birazdan karşınıza gelecek. İndirmek dediğinizde yine de indir deyin. Arkadaşlar zarar virüs uyarısı veriyor ama virüs de değil. Abi şimdi sizi böyle bir yere atacaktır. Sonra bu dolduktan sonra arkadaşlar siz onu yükle ve aç diyeceksiniz. Biraz beklediğinizde. Sonra Fortnite'a çıkıp gireceksiniz. Yani çık gireceksiniz arkadaşlar aç dediğinizde. Sonra <laughs> tabletlerde üç saat. <laughs> Tam üç saat sürüyor. Arkadaşlar sonra Epic Games'e bir oturum açmalısınız. Oturum açmak arkadaşlar Gmail'inizden olacak. Gmail'inizden yaptıktan sonra zaten bir e, tabletiniz sizi veya kullandığınız telefon sizi yönlendirecek. Bu kadar basit. Güncelleme gelirse arkadaşlar oradan tekrar indirim ve son sürüm indiriyor zaten. Bam bam bam. Evet.